Çıkış noktasından iyi akşamlar. Cenevre görüşmeleri boşa çıkarken Suriye'de aslında çözümsüzlüğün son perdesini izliyor gibi dünya insanı ve dünya siyasetçileri. Özellikle Suriye'de bölünme planları tartışılmaya başlandı. Bu görüşmelerden, Cenevre görüşmelerinden netice çıkamaması tarafları belki biraz daha cesaretlendiriyor. Rusya'nın son dönemde ateşkese rağmen yaptığı içine girdiği silahlı çatışmalar, Esed rejiminin yaptığı saldırılar, hele ki dün gece bu saatlerde Halep yakınlarında bir hastaneye yapılan saldırı artık bardağı taşıran son damla oldu. Cenevre görüşmelerinden sonuç çıksın diye beklerken ilginç bir şekilde rejim Rusya ve Amerika arasında adı konmamış bir ittifakın son adımlarını belki de görüyoruz alanda. Bugün Suriye'de son durumu konuşacağız. Suriyeli gazeteci Şeyma Elbuti ve gazeteci araştırmacı yazar Muhammed İkbal Köseoğlu konuğum. Hoş geldiniz Sayın Şeyma Elbuti, hoş geldiniz Köseoğlu.
Hoş bulduk.
Sabahtan beri herkes bizi akraba zannediyor. Siz Rizelisiniz, ben Bayburtluyum. Buradan söyleyelim de.
Akrabalık yok.
<laughs> Akrabalık yok. Meslektaşız. Şeyma Elbuti, sizinle başlayacağım sohbete. Hem kadın olmanızın verdiği bir ayrıcalıkla.
Tamam.
Siz rejimin bütün acılarını yaşayan gazetecilerdensiniz aslında. Ve Suriye'de devrim hareketi başladığında ilk tepki gösteren gazeteciler, yazarlardansınız. Suriye'deki krizi biraz unuttuk. Yayından önce Muhammed İkbal Bey'le de konuşuyorduk. Bir hatırlatalım. Neden ayaklandınız? Suriye'de devrim hareketi sadece Arap Baharı'na bir özenti miydi, yoksa çok uzun süreden gelen bir karşı çıkışın, bir ezilmişliğin hikayesi miydi?
الشعب السوري هو شعب يمتلك عمق حضاري لقرون طويلة جدا.
Suriye halkı biliyorsunuz gerçekten çok iyi bir halktır ve çok büyük bir
تعرض لنوع من الاضطهاد الشديد والاستبداد على مدى 50 عاما من قبل عائلة الأسد، حافظ الأسد الأب والابن بشار الأسد.
zulüme karşı karşıya kaldı. 50 sene boyunca zulümlere karşı karşıya kaldı. Biliyorsunuz babası Hafız Esed çok mahvetmişti halkı.
صودرت حريات الناس، صودر قرارهم، لم يعاملوا بعدل، لم تكن دولة قانون، كانت دولة سطوة وقوة وعسكرة.
Bütün insanların özgürlüğünü elde edilmiş ve adalet ortaya kaldırmıştı. Adalet ve kanun devleti yoktur. Güçlü güçlü zayıfı yiyordu ve hep askeri yönetim hakimdi oralarda.
هذه الأمور بدأ الشعب يتململ في السنوات الأخيرة.
Son yıllarda biliyoruz.
حاولنا أن نقول لا، نريد الحرية، فانطلقت ثورة، كانت ثورة شعبية، لم تكن ثورة أحزاب ولا ثورة فئات ضد فئات أبدا، كانت ثورة شعب بأكمله.
Tabii ki biz son yıllarda biz hayır dedik, bu olaylara hayır dedik. Bundan dolayı devrim başladı. Bizim devrimimiz halk devrimiydi. Bir parti devrimi değildi. Bütün halk ayaklandı, bütün halk Tabii ki özgürlüğünü istedi.
ما أن النظام السوري بشار الأسد حاول قمع هذه الحراك الشعبي بقسوة شديدة جدا، والنتيجة ما رأيتموه من تشرد نصف الشعب السوري ومقتل أكثر من نصف مليون إنسان سوري.
Beşar el-Esed bu sesleri yok etmeye çalıştı ve böylece silahları kullandı ve çok işkence yaşadı insanlar orada ve Suriye'nin halkının yarısı kendi ülkelerinden kaçtılar ve yarım milyon insan katledildi.
Evet, bu arada kısa bir aradan sonra devam edeceğiz sohbetimize. Terörü ve bölgemizde cirit atan terör örgütlerini konuşacağız Suriye meselesiyle birlikte. Suriyeli gazeteci Şeyma Elbuti bize bir hatırlatma yaptı. Suriye'de krizin nasıl başladığını anlattı. Şimdi Muhammed İkbal Köseoğlu sizinle devam edelim. Sahayı sizden dinleyelim. Alanda neler oluyor? Ve Suriye'de muhalefet neden başarısız oldu? Buradan başlayalım. Krizin başlangıcını bize anımsattı Şeyma. Özgür Suriye Ordusu kuruldu. Başka muhalif cepheler de var. Ama her türlü desteğe rağmen, sözde desteğe rağmen diyelim belli taraflar hariç, Suriye'de muhalefet bir türlü muzaffer olamıyor. Neden?
Şimdi dönem tasnifi yapmakta fayda var. Yani izleyicinin zihninde de periyot oluşsun diye.
Hı hı.
Biz bir halkın başkaldırışını gördük. Zalim olduğu tescillenmiş bir rejime karşı. Birinci aşama, ismi ne olursa olsun muhalif unsurların ki o dönemde Özgür Suriye Ordusu markalaştırılmaya çalışılıyordu. Bunu özellikle söylüyorum. Birazdan bunun ne anlama geldiğini ifade etmeye çalışacağım.
Tabii o muhalif harekete de bir meşru zemin oluşturmak gerekiyordu. Aslında meşru bir yapı kurma çabasının da belki bir parçasıydı bu.
Tabii yani niyet olarak belki iyi bir niyetti bu ama bunun pratikte sahada karşılığı zaman içerisinde farklı şekilde yansıdı. O açıdan bunun altını çizmek istedim.
Hı hı.
Birinci aşamada yani Özgür Suriye Ordusu ismini bizim daha çok duyduğumuz ilk 1,5-2 senelik o zaman dilimi içerisinde biz rejimin ve rejime destek veren yerel unsurların ki Şebbiha diyoruz biz, işte Şebbiha ismiyle maruf oldu, meşhur oldu.
Evet.
Biz bu unsurların muhalifler karşısında geri adım attığını görmüştük. Hatta gerçekten de çok ciddi beklenti oluşmuştu. Ne zaman Esed devrilecek, ne zaman devrilecek diye bir beklenti içerisindeydik. Fakat süreç buradan farklı bir yere doğru evrildi. Nasıl bir evrilme yaşadık biz? İki türlü evrilme yaşadık. İran'ın bizzat sahaya el attığını gördük. Zaten dışarıdan lojistik destek veriyorlardı ama artık bizzat askeri unsurlarıyla, kurmay zekasıyla ve dünyanın birçok yerinden topladıkları Şii militanlarla beraber sahada işin operasyonel askeri boyutunu ele aldıkları bir dönem yaşadık. Muhalifler bu şoku, bu dalgayı sarsılmakla beraber bir süre sonra atlattılar. Ve teknik olarak aslında İran'ı da geri adım attırdılar bu manada. İran'ın da bu gelişi bir anlam ifade etmedi.
Tam bu arefede üçüncü bir dönemle karşılaştık. Neydi o? IŞİD'in ortaya çıkışı. Muhaliflerin olduğu bölgenin içerisinden ortaya çıkan, en azından bir kısmı itibariyle bölgeye çıkan IŞİD belki de muhaliflerin en çok savrulmasına sebep olan, yani ismi ne olursa olsun muhalif yapıların ciddi bir savrulmaya yol açtı.
Evet.
Esed rejimi mevzi kazanmış oldu. Bu üçüncü dönemdi. Bu üçüncü döneme de kendisini güncelledi aslında Suriye muhalefeti.
Hı hı.
Askeri anlamda sahadan konuşacak olursak. Dördüncü dönem ise artık IŞİD'e de çare bulan, en azından sınırlarını belirleyen IŞİD'in, rejimle ve rejime destek veren bütün Şii milislerle, İran devrim muhafızlarıyla mücadele yöntemlerini geliştiren muhaliflere bu sefer dördüncü dönemle karşı karşıya geldi. Rusya'nın sahaya girişi. Rusya'nın sahaya girişi de çok ciddi manada bir sarsıntıya yol açtı ki yakın dönemden bahsediyoruz. Fakat Rusya'nın uzun soluklu kalmayacağı birçok insanın, en azından Rusya'nın ekonomik şartlarını bilen birçok insanın beklentisi olan bir durumdu. Rusya şu anda eskisi kadar aktif olmamakla beraber hiç piyasada yok değil. Hala hava unsurlarıyla sahada terörle mücadele adı altında, IŞİD'le mücadele adı altında hala sivilleri katletmeye devam ediyor ki siz program açılışında bundan bahsetmiştiniz.
Evet.
Dün mesela Halep'te yine bir hastane bombalandı ve kalan tek çocuk doktoru da artık yaşamıyor. Oradaki çocuklara bakan maalesef.
Maalesef.
Rusya'nın ne zaman savaş suçuyla yargılanır Rusya yapmış olduğu Suriye'deki krizlerle, bu ayrı bir konu. Belki konuşmak lazım bunu.
Tabii ki mutlaka buna da değinmeliyiz. Özellikle bir Suriyeli olarak, savaşın içinden biri olarak Şeyma Buti'nin de Rusya'ya yönelik söyleyecekleri önemli. Çünkü biz üçüncü bir parça olarak, üçüncü bir göz olarak bunları söylüyoruz. Suriyeliler ne düşünüyor? Türkiye'de Türkiye Cumhurbaşkanı hakkında bile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürmeye çalıştıkları bir sürü saçma sapan davalar varken dünya mesela Beşar Esad'ın sessizlik cinayetlerine neden sessiz kalıyor diye konuşuyorduk. Buna belki de artık Putin'i de dediğiniz gibi dahil etmek lazım.
Özellikle Türkmen bölgesinde, yani Lazkiye'de bir nüfus temizliği yapmak için Rusya Türkmen bölgesinde çok büyük katliamlara imza attı.
Hı hı.
طبعا.
Yani onlarca köy artık yok. O insanlar içerilere doğru kaçmaya çalıştılar.
Yok.
Birçoğu Türkiye'ye gelmeye çalıştı. Az önceki meseleyle ilgili bir noktanın altını çizip konuyu bağlamış olayım.
Tabii.
Özgür Suriye Ordusu ismi sahada karşılık bulmadı bir süre sonra. Sebebi de şuydu. Özgür Suriye Ordusu'nun o merkez yapısı içerisindeki temel bazı aktörlerin seküler karakterli oluşu, Suriye halkının daha dindar bir kitle olması, İslami hassasiyetler anlamında ve sahadaki o diğer yerel grupların, yani her mahallenin, Kuvayi Milliye gibi düşünün, yani işte Kurtuluş Savaşı dönemlerinde nasıl her bölgede insanlar kendi silahlı mücadelesini şekillendirdiyse, bunlar geliştikçe, bu aktörlerin gücü arttıkça kendisine daha yakın hissetti Suriye halkı ve o unsurlar üzerine yatırım yaptı, yoğunlaştı.
Hı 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 hı. Ama seküler bir yapı, seküler bir şemsiye altında muhalif askeri kanadı
Kurmay akıldan bahsediyorum yalnız. Alt taraftan değil.
toparlamak mesela şahsen bana daha kolay geliyor. Çünkü öbür türlü bahsettiğiniz zaman grupların kendi içinde savrulmaları da daha kolay gibi. Burada dilersen Şeyma'ya lafı biraz da verelim.
Hay hay.
Şeyma, sen ne diyorsun? Aslında Muhammed İkbal'in yaptığı bu saptama çok çok önemli. Özgür Suriye Ordusu'nun sahada neden karşılık bulamayışı. Bir Suriyeli olarak ve Suriyeli bir muhalif olarak daha doğrusu senin gözlemin neydi bu konuda? Sekülerizm ve İslamcı refleks birbiriyle çatıştı mı alanda?
لماذا الإسلامية تتعارض مع بعضها البعض الآن؟
هذا ما يبدو على الساحة الظاهرة الآن.
Şu anda görünen bu. Şu andaki gözde görülen hususlar budur.
الجيش السوري الحر للأسف ليس كتلة واحدة، ليس كتلة واحدة، وهنالك قوى متعددة دخلت على الساحة، سلبت منه إمكانية توجيه الدعم إلى جهة واحدة، إلى توزيع العمل ككتلة واحدة.
Ama şu anda Suriye Özgür Ordusu maalesef sadece bir gruptan oluşmuyor. Birçok gruplardan oluşuyor. Şu anda sahada birçok gruplar ortaya çıktı ve artık tek başında hareket edemiyor ve tek yönlü bir hareket edemiyorlar. Bütün ekip halinde çalışılmıyor.
هنالك قوى أخرى مدفوعة من الخارج أو هي من خارج المجتمع السوري.
Bazı güçler daha vardır. Dışarıdan onları itiyorlar.
رغم أننا مسلمون، ولكن نحن ندرك جيدا أن الإسلام هو دين قانون ودين عدالة، ليس دين فئة أو دين انغلاق كما تدعي هذه المنظمات التي تتقنع بالإسلام كداعش مثلا وغيرها، المنظمات ذات وجهات النظر المتطرفة التي تريد إنفاذ مشروعها على الأرض السورية.
Dışarıdan yönetiliyor. Müslüman olmasına rağmen ama başkaları tarafında yönetiliyor. Biz biliyoruz ki İslam dini adalet dinidir ve özgürlüğün dinidir. Bu DAEŞ gibi ve IŞİD gibi kendi tabii ki İslam hareketi olduğunu kendini tanıtıyor ama İslam'la hiç alakası yoktur. Ve böylece bazı tabii ki emperyal güçleri bu IŞİD'i kullanarak kendi istekleri bu bölgede yaptırmak istiyor.
كذلك المشكلة أن الشعب السوري الذي ثار ضد الظلم هو غير محنك سياسيا. نحن كنا كالطفل الذي يحبو على الطريق، نبحث عن الحرية، نحن نطالب بقضية حق مقابل الباطل، شعب مظلوم مقابل حاكم ظالم.
Ve biz eskiden tabii ki biz bir çocuk gibiydik, yani biz yavaş yavaş emekleyerek kalkmaya çalışıyorduk. Biz özgürlüğümüzü istiyoruz, zulümlere karşı mücadele etmek istiyoruz. Biz zalim hakime tabii ki karşına çıktık ama birçok güçler ortaya çıktı.
ولكن من سارع إلى اللعب والعبث في المنطقة هي قوى متعددة، روسيا، إيران، حزب الله اللبناني.
Hizbullah olsun, Rusya olsun, İran olsun, sürekli Esed çok kirli bir oyun oynamak istedi.
حاول الأسد اللعب بلعبة قذرة هي لعبة الطائفية، حاول أن يخلق مشكلة بين السنة والشيعة، يحول القصة إلى قصة طوائف، حاول أن يشعل قضية القوميات أيضا الإثنيات مثل الأكراد، والآن حتى تركيا تعاني من نفس المشكلة.
Özellikle aşırıcılık ve mezhepçilik ve oyunu oynadı ve böylece Şiilere taraftar olarak kendilerini çekmeye çalıştı ve artık bazı milli hareketleriyle milli planları uygulamaya çalıştı. Ve tabii ki şu andaki Kürtleri görüyoruz.
الأكراد استطاعوا يعني إيقاظ تعصبهم القومي طبعا لدى البعض، لا أقول الجميع.
Kürtler kendi bölgelerini oluşturmak istiyorlar. Esed bunları uyandırdı. Bu hisleri uyandırdı.
هذه التداخلات كلها يعانيها الشعب السوري، بمقابل أن المعارضة غير قادرة على
Artık kendi bölgelerini oluşturmak istiyorlar. Suriye'yi parçalamak istiyorlar. Suriye halkı artık bunu biliyor.
Bence
أخذ موقف، يعني غير متواصلة مع الشعب.
muhalifler eğer gerçek bir güç verilseydi, gerçek anlamda destek verilseydi çok şeyler değişirdi.
مثلا الائتلاف أو الجسد السياسي غير متواصل مع الشعب تماما تماما. كذلك الجانب العسكري، الجيش الحر هو يأخذ يعني يتبدد الثقة به بسبب تداخل الكتائب المقاتلة.
Mesela diyelim ki Suriye Özgür Ordusu şu anda artık halklar, özellikle halklar artık güveni sarsılıyor artık Suriye Özgür Ordusu'ndan karşısında.
Burada tabii çok önemli bir noktaya temas ettin. Beşar Esad halkları uyandırdı. Mesela Kürtlerin arayışını da keşfetti dedin. Bu çok ilginç bir nokta. Çünkü 2006, yani Suriye'de mesela Kürtlerin 2006'da eylemler yaptıklarını biliyoruz. Muhammed İkbal, sen de bu İslami tondan bahsediyorsun. Özellikle belki de Batı'da da Suriye muhalefetinin karşılık bulmamasının sebebi bu. Peki yani Beşar Esad Suriyeli muhaliflerden daha mı kötüydü de PYD gitti Beşar Esad'la işbirliği yaptı?
Ya bağladığınız yer güzeldi Sinem Hanım. Oradan almakta fayda var. Çünkü neden bunu söylüyorum? Onu bir kere açıklamam gerekiyor.
Hı hı.
Obama'nın yakın zamanda bir lafı var. Yani gidişi kesinleştiği için veda konuşmaları yapıyor ya malum.
Evet.
Dedi ki en büyük hatalarımdan bir tanesi Libya'ydı. Biz Libya'da Kaddafi sonrası ile ilgili çalışmamıştık. Türkçesi şu. Biz Libya'daki devrimden sonra İslamcıların bu kadar hızlıca sahayı kontrol altına alabileceklerini ve Libya otoritesini eline geçirebileceklerini beklemiyorduk. Bu arada altını çizmek istiyorum. Burada İslamcı derken ben sahada yaygın olarak kullanıldığı üzere medya üzerinde, özellikle Batı medyasında terör veya cihatçı bir takım oluşumlardan bahsetmiyorum. Libya halkının kendi gerçeğinden bahsediyoruz. Libya'da sütten ağzı yanan Batı Suriye'ye geldiği zaman yoğurdu üfleyerek yedi. Sahadaki karakterleri oluşturmak istediler.
Libya'daki hata başta Fransa ile başlayan bir hataydı. Libya'daki Müslümanların veya Libya halkının Batı'nın hatasında payı yoktu ki Suriyelilerin de olsun. Bu da çok ilginç bir korku.
Hayır, hata derken, evet, hata derken şeyi kastediyorum.
Batı'nın korkusunu çok yersiz bulduğum için söylüyorum.
Tabii. Çok haklısınız. Ben burada hata derken Batı adına şunu kastediyorum. Yani sahada kendilerinin istedikleri dışında hareket edebilecek bir yapının gücü eline geçirebileceğini beklemiyorlardı. Suriye söz konusu olduğu zaman bunun için çaba sarf ettiler. Türkiye'de başta olmak üzere çeşitli ülkelerde otel odalarındaki toplantılarla Suriye'deki oluşmuş olan bir muhalefetin, bir isyanın, bir başkaldırının üstüne siz bir siyasal muhalefet şemsiyesi, elbisesi giydirirseniz, o şemsiye altında birleşmesini isterseniz burada krizler çıkıyor.
Hı hı.
Çıktı da. Fransa'dan, ABD'den yıllarca orada yaşamış birilerini siz getirerek bu insanların siyasi sözcüsü olarak ortaya koyarsanız bu tip krizleri bekleyebilirsiniz, beklemelisiniz de. Böyle de oldu. Bunun askeri karşılığı Özgür Suriye Ordusu'ydu.
Fakat sahadaki unsurlar zaman içerisinde destekleyebilecekleri, ki az önce Şeyma Hanım belki benim söylemek istediklerim yanlış aktarıldı. Ben burada söz konusu Suriye muhalefeti ve başkaldırı olduğunda kesinlikle IŞİD'den falan bahsetmiyorum. Bunlar apayrı projeler.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Ben çeşitli cephe isimleriyle zaman zaman toplanan, şu anda Suriye'nin birçok bölgesinde aktif olan bir sürü muhalif grup var. İsimlerini tek tek zikretmeye gerek yok çünkü onlarca grup var. Bu bahsettiğimiz İslami karaktere sahip olan gruplar sahayın gerçek temsilcisi ne yazık ki onlar olduğu için, yani ne yazık ki Batı adına söylüyorum, bu benim kendi şahsi fikrim değil. Batı bu süreci sürekli uzattı. İstenilen silahlar verilmedi. Çünkü Esed gidecek, ne olacak? Bu sorunun cevabı çok önemli. Yani İsrail'le komşu olan İslamcı bir Suriye'ye müsaade edecek Batı? Tabii ki buna müsaade etmeyecek. Dolayısıyla istenilen silahlar da verilmedi. Hatta içerideki muhalefet arasında dengelerle oynayabilmek için çeşitli operasyonlara da yeltendi Batı. Hem kuzeyde hem Ürdün'de, güneyde operasyon odaları kuruldu. Eğit Donat'la bir takım akredite muhalifler seçildi. Çeşitli figürler geldi geçti bunlar. Bunlara destek de verildi. İçerideki bazı halkın destek verdiği o İslami tonu yüksek muhalif gruplara saldırttırıldı da bu gruplar, iç çatışmalar da yaşandı. Fakat hali hazırda şu anda eldeki mevcut bakiye baktığımızda Suriye muhalefeti dediğimizde biz eğer askeri bir şeyden bahsediyorsak sahada İslami hassasiyetleri yüksek bir yapılardan bahsediyoruz. Bu realite. Bu realiteyle yani egemen güçleri, ABD'yi burada, Rusya'yı ve benzerlerini anlayabiliyorum ama Türkiye Cumhuriyet Devleti açısından baktığımızda da bu ilişki biçimi de çok sağlıklı kurulamadı ne yazık ki süreç içerisinde. Çünkü yani Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber kendisini Batı müttefiki bir pozisyona oturtan, dolayısıyla dünya dengesini ve siyasetini gözeten Türkiye'deki siyasi irade ve iktidar bu konuda hassas davranmaya çalıştı. İnsani yardım noktasında, Suriye krizine insani müdahale noktasında inanılmaz bir gayret içerisinde oldu. Yani efsanedir. Tarih bunu kesinlikle bahsedecek yapılan çalışmalardan. Fakat iş muhalefetin içerisindeki o askeri anlamdaki meselelere girdiğimizde tercihlerin ne kadar doğru olduğu tartışılmalı bir konu. Tartışılabilir belki başka bir platformda.
Hı hı. Evet.
Hasılı kelam Suriye askeri muhalefeti hala yalnız. Hala yeteri kadar desteği sağlamış değil. Kendi başına çözümler üretiyor. Kendi yöntemlerini kendisi geliştiriyor. Ve karşısında onu destekleyebilecek aslında bir yapı yok. Benim bununla ilgili olan tezim de Suriye muhalefetinin İslami karakterinin tonunun yoğunluğundan kaynaklandığını düşünüyorum. Son cümle söyleyeyim, bağlayayım meseleyi.
Tabii.
Eğer Suriye muhalefeti dediğimiz yapı askeri kadrosuyla beraber Batı'nın istemiş olduğu veya Batı değerlerinin üzerine bina edilen uluslararası sistemi riske atmayacak, tartışmaya açmayacak bir Suriye rejiminin garantisini verebiliyor olsaydı Esed arasında şartlar çok daha farklı olabilir.
Gerçi tabii seküler bir askeri kanadın seküler bir şemsiye altında toplanıyor olması bazen avantaja da dönüşebilir. Çünkü bu sefer de hangi İslamcı grubun mantığına göre şekilleneceği tartışması oluşuyor. Şeyma, bugün programı erken bitiriyoruz. O yüzden sana son bir sorum olacak. Özellikle John Kerry'nin yaptığı bir açıklama var. Cenevre görüşmelerinden sonuç çıkmazsa o zaman B planı olarak ayrılma, bölünme devrede diyor. İstenen sence bu mu? Suriye için sence Amerika Birleşik Devletleri ne istiyor ve Rusya'ya sadece kirli işlerini mi yaptırıyor?
أمريكا لها مصالح في المنطقة.
Tabii ki bölgede çıkarları vardır.
أولا حماية إسرائيل، ثانيا مصالح اقتصادية.
İlk önce tabii ki İsrail'i korumak istiyor. Aynı zamanda bazı ekonomik çıkarları vardır ve stratejik çıkarları vardır.
أن تبقى لاعبا أساسيا في المنطقة، لا تريد أن تخرج من اللعبة، تريد أن تقحم نفسها باسم أصدقاء سوريا، أحيانا باسم المنظمات الدولية.
Ve sürekli bu bölgede başrol oyuncu olması gerektiğini vurgulamak istiyor.
هي لا تريد أن تخرج خارج اللعبة.
Ve bu oyunun dışında çıkmak istemiyor aslında Amerika.
الحقيقة أن القضية هي قضية شعب وقضية المنطقة، قضية الناس الذين يعيشون على هذه الأرض.
Artık tabii ki gördüğümüz gibi bu olay bu bir halkın tabii ki isteklerine karşı bulması gerekiyor.
هذه التدخلات التي تحاول جذب طاولة اللعب مرة إلى هذا الاتجاه ومرة إلى هذا الاتجاه، أعتقد أنها في النهاية لن تجد طريقها إلى الحل، بدليل أن الثورة السورية كما ذكرت قبل قليل،
Mesela bazıları Rusya bir bakıyoruz güçlü oluyor, bazen bir bakıyoruz Amerika güçlü oluyor, sesini çıkıyor. Ve böyle devam ederse hiçbir çözüme ulaşamayız. Dediğiniz gibi az önce Suriye devrimi Libya'daki veya başka bölgelerdeki Arap Baharı yaşayan ülkeler Mısır'da onlar
هم في ليبيا أو في غيرها من دول الربيع العربي، مصر مثلا، هم استطاعوا أن يجدوا قيادة ترضيهم.
bir lider buldular kendileri.
أما الآن رغم كل ما نعانيه ورغم كل الجرائم التي حدثت وطبقت على الشعب السوري، رغم كل القتل الممنهج والتشرد والشتات والانهيار الاقتصادي الذي عندما نعود إلى بلادنا سنجدها يعني منهكة تماما، تحتاج إلى بناء من تحت الصفر.
Ama bütün bu cinayetler karşısında, bu kadar zulüme karşısında hala biz olayı çözemedik ve gerçekten ekonomi çöktü. Suriye'nin ekonomi çöktü. Biz kendi ülkemizi geri döndüğümüz zaman yer üstüne yer kalmıyor, artık kalmadı.
رغم كل ذلك لكنهم حتى الآن لم يجدوا هذا الذي يستلب الثورة من الشعب.
Nasıl göreceğiz ülkemizi? Nasıl kaldıracağız? Şu andaki diğer belki ülkelerde durumu farklıdır.
الشعب لا زال يبحث، يعني وإن حاولت أمريكا وإن حاولت روسيا التدخل رغم مصالحهم، وإن حاولوا إقحام أوراق اللعب مثل داعش، مثل قضية الأكراد، مثل الاقتتال بين الكتائب الإسلامية أيضا، هذه مشكلة توجعنا أن نجد الكتائب تتقاتل على أرضنا بدل أن
Halk hala bir çözüm arayış içindedir. Amerika ne yaparsa yapsın, Rusya ne yaparsa yapsın ama halk direnecek ve halk devam edecek. IŞİD'i de kullansalar ve Kürtlere de kullansalar ve İslami gruplar arasındaki de çatışmalar tabii ki bunları bizi üzüyor.
Bunlar hepsi birlikte olmasına
سلاحها إلى ظالم واحد، هي توجه قواها إلى بعضها البعض.
gerekirken geliyorlar birbirini öldürüyorlar, birbirine savaşıyorlar.
هذا أمر مؤلم جدا، لكن رغم ذلك حتى الآن لم يستطيعوا الإمساك بعنق القضية.
Tabii ki bizi çok üzüyor bunlar. Ama şu ana kadar bu kadar oyunmasına rağmen, bu kadar oyun olmasına rağmen halkın direnişini bitiremediler ve halkı hala devam ediyor.
هذا الشعب هو يعني بكامله أراد شيئا، وأعتقد بأنه مهما كانت مصالحهم في المنطقة في النهاية، يعني خصوصا الحمد لله نحن نؤمن أن هنالك في المنطقة رغم القوى الإقليمية التي تعاطفت مع بشار الأسد، لكن هنالك قوى إقليمية أيضا متعاطفة مع الشعب السوري.
Halk sesi daha da yüksek çıkacaktır ve ne kadar çıkarları olsa olsun sonunda halkın istedikleri olacaktır. Biz tabii ki o kadar büyük güçler olmasına rağmen Başar Esed'le yanında yer aldıklarına rağmen bazı güçleri görüyoruz. Suriye ve Suriye halkını yerinde yer alıyor.
الرئيس رجب طيب أردوغان الذي وقف موقفا نبيلا مع القضية السورية ومع الشعب السوري.
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki Suriye devrimin yanında yer aldı ve Suriye halkının yanında devir aldı, rol aldı.
هذا الأمر يشعرنا بالطمأنينة وأن الأمور ستسير على نحو خير.
Bu bizi gerçekten çok tatmin ediyor.
يعني أرجو ألا أكون متفائلة تفاؤلا حالما، يعني أتمنى ذلك.
Bu bizi çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ediyorum. Gazeteci Şeyma Elbuti, gazeteci, araştırmacı, yazar Muhammed İkbal Köseoğlu. Maalesef bugün erken yayını kapatıyoruz. İnşallah bir başka yayında daha detaylı tartışacağız. Çıkış Noktası bu akşam burada sona eriyor. Haftaya Perşembe 21.15'te tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.